Telefonumuz. Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
İyi günler, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Emine biraz stüdyonun sesini açalım.
Eyvallah.
Biz çok az duyuyoruz.
Evet, biraz az duyuyorum aynen.
Alo. Dinliyoruz efendim sizi can kulağıyla. Buyurun.
Ay, çok heyecanlandım şu an, kusura bakmayın.
Heh, çok iyi şu an.
Yok. Sakin olalım. Ee, anı çok güzel ve sağlıklı bir şekilde değerlendirelim. Evli miyiz?
Evliyim. İki yaş, e, aldatıldığımı düşünmüyorum şu anda.
Aldatılıyor muyuz?
Çünkü eşim sürekli aldatmıyorum, kesinlikle diyor. İki çocuğun üzerine yemin ediyor.
Tamam, siz ne hissettiniz? Neler yaşadınız? Ee, şüphelendiğiniz olaylar neler?
E, biz bir aydır eşim odasını ayırdı. Be- Bir aydır aynı yerde, yani aynı odayı paylaşmıyoruz.
Hangi gerekçeyle?
Kesinlikle konuşmuyoruz. Hangi gerekçeyle eşim istedi. Ee, soğuduğunu ve boşanmak istiyormuş benden. Artık sıkılmış. Eski tartışmalar.
Kaç yıllık evliyiz peki?
Beş buçuk sene, altıncı yıla girdik.
Kaç çocuk var?
Hı hı.
İki tane. Çocuklar yanımızda değil. Getirmiyor çünkü.
Nerede çocuklar?
Çocuklar e, babaannesi gilde.
Aa, yani sizin evlatlarınız sizin yanınızda değil.
Babaannesine kalıyor.
Değil, getirmiyor çocukları. Çünkü eve de, çünkü eve hani market, pazar vesaire bunlara girmiyor.
Neden?
Ben anlayamadım.
Market, pazar alışverişi yapmadığı için mi çocukları getirmiyor?
Evet, onu bahane ediyor, getirmiyor.
E peki siz buna niye müsaade ediyorsunuz? Çocuğun yeri anasının yanıdır, babasının yanıdır.
Diyorum, diyorum ama şu an o, babaannesi gibi de benle şey, hani görüşmek istemiyor.
Aile de zaten ilişki bozulmuş.
Yani bir dakika, sizin çocuklarınızı almışlar, sizden uzaklaştırmışlar, siz kocanızla aynı evde yaşıyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Ben çalışıyorum. Ben de çalışıyorum üstelik.
Ne, çocuklarınızı hangi aralıklarla görüyorsunuz?
Ama şu an bir aydır göremiyorum ben onları.
Olmaz.
Arayamıyorum da, telefonu yüzüme kapatıyorlar. Eşim soğuduğunu söylüyor.
Yani ben, yani vallahi billahi şu programda duyduklarıma inanamıyorum. Yani kaynanan senin çocuklarını elinden mi aldı? Senin iddiana göre.
Evet.
Sen bir aydır kendi canından olan yavrularını ne koklayabiliyorsun, ne görebiliyorsun, ne sesini duyabiliyorsun, öyle mi?
Evet.
Hayatım, sen niye gidip almıyorsun evlatlarını?
Ee, görmek istemiyorlarmış çünkü eşim gittiği zaman da hani göster diyorum, hani ara vesaire diyorum. O annemler babamlar var diyor.
Peki senin yanından çocukları babaannesinin yanına götürürken hangi gerekçeyle aldı götürdü?
O zaman bir dur, şey sıkıntımız yoktu bizim. Ben çalışıyordum. Sırayla baktırıyordum ben. Anne, hem annemlere bırakıyordum hem kayınvalideye bırakıyordum.
Nasıl yani? Çocuklar bir ay kayınvalidede bir ay annede kalıyor ve sen...
Hayır hayır süreyle yani bir hafta bir haftaydı.
Tamam. Sen peki bu arada çocuklarını hangi sıklıkla görebiliyordun?
Sonra en son babaannesinde kaldı. Her hafta sonu gidip geliyorduk.
Hayatım ben şunu anlamaya çalışıyorum. Senin sorunun kocanla, çocuklarınla değil.
Evet.
Bu çocuklar niye senin yanında değil?
Evet. Çünkü eşim getirmek istemiyor çocukları. Hani ben de çalıştığım için eve getirmek istemiyor.
Ama hayatım bu kocanın inisiyatifinde olan bir şey değil ki.
Ee,
Bu çocuklar her ikinize ait. Yani sen bunu kabul ettin mi peki bu durumu?
hayır kabul etmedim tabii ki de.
Ne yaptın?
Eşim
Mücadele ettin mi çocuklarını oradan almak için, yanında büyümeleri için? Ne bileyim yani bunlar evlat, bu çocuk dediğin ana kokusu ister değil mi?
Kesinlikle.
evet. Eşim boşanmak istiyor.
Kesinlikle.
Dilekçeleri verelim. Hakim kime verirse onda kalsın çocuklar diyor. Kesinlikle boşanmadan önce olmaz diyor.
Evet. Sen şimdi programa da başlarken benim canım yani güzel kardeşim, belki benden küçüksün de ki mu-, mu-, kuvvetle muhtemel küçüksündür. Sen burayı aradığında kocam ayrı odada yatıyor diye kocan için aradın burayı değil mi?
Evet, evet. Kocamın beni affedemediği bir meselesi vardı.
Ebe güzel kardeşim, senin yani senin bu hayattaki asıl sorunun ne biliyor musun? elli tane koca bulursun. elli tane koca bulursun. Evlat ne olacak? O evlatlarının büyüdüğünü görebiliyor musun? O evlatlarının anne dediğini, yürüdüğünü, nelerden hoşlanmadığını, nelerden hoşlandığını biliyor musun?
Ben e, çocukların yanına gitmek istediğim zaman eşim ters tepki yapıyor.
Ne yapıyor çocuklar yanına gitmek istediğin zaman?
Hayır diyor, reddediyor.
Ters tepki mi?
Ha sen de kuzu kuzu oturup dinliyor musun onu?
Ben çünkü e, ben çünkü hani istemediğim için ters tepki yapmak istemiyorum.
Hayatım sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi dört yaşındayım.
Çok küçük.
Peki mesela annen bu duruma ne diyor?
Çok küçük. Evet, aile ne diyor?
Annen ne diyor bu duruma?
Kesildi mi? Ses gel.
Annem ne diyor? Onlar da çocukları yanıma almamı tavsiye ediyor.
Hı.
Hı hı. Burada ailenizi arkanıza alıp bir an önce bir aksiyonda bulunmanız lazım. Çünkü bu durum bir garip. Bu durum normalde karşılaşılan bir durum değil. Ben dikkatle dinliyorum ama yani algılamakta zorlanıyorum. Nur Hanım çok doğru bir şey söyledi. Şimdi evlilikteki sıkıntıdan ziyade çocuklar ortada yok.
Hayatım şimdi biz hiç kimseyi burada yargılamak değil amacımız ama şimdi kocan <clears throat> durup dururken e, o da herhalde yani affedersin de aptal bir adam değil.
Ve bu kabullenilmiş.
Neden çocukları anasından ayırıyor da oraya götürüyor? Hangi gerekçeyle götürüyor?
Evet.
Yani sırf market alışverişi yapamadı diye mi götürüyor? Market alışverişini yapamıyorsa, bunu babaanne yapıyorsa babaanneyi alır getirir çocukların başına koyar.
Tabii.
Hepiniz aynı evde gül gibi geçinir gidersiniz.
Tabii ki.
Ben öyle de bir tavsiyede bulundum.
Sen bir hata yaptın mı bu evlilikte? Bu evlilikte bir, bir, bu evlilikte bir hata yaptın mı?
Büyük bir hata yapmadım. Sadece bir lafımla boşanmak istediğini söyledi.
Ne? O lafın neydi?
Neymiş o? Ne sözü?
Ağır bir kelimeydi.
Hı.
Ben hani gözü dönmüş şekilde söylemiştim.
Peki bu ağır kelimeyi kocana niye ettin? Niye böyle bir onun onurunu zedeleyecek bir şey söyledin? Ne yaşadınız?
O ara çok ikimiz de çok sinirliydik.
Hı.
Ben onun söylediği lafı kaldıramadım. Ben de aynı şekilde karşılık verdim.
Hmm.
Aynen öyle. Bir şey sorabilir miyim burada? Siz kaç yıllık evlisiniz?
Biz e, altı bitti işte, yani yedinci yıla girdik.
Altı. Yani ben doğru anlıyorsam siz on sekiz yaşında evlendiniz.
Evet.
Şimdi evlilikte şöyle bir şey var. Bakın burada evlilikle ilgili bana binlerce soru gönderenlere de seslenmiş olalım. Yaş çok önemli. Hayatta belli bir olgunluğa erişmiş olmak çok önemli. Hukuken on sekiz yaşında zaten insanlar evlenebiliyor. Burada bir sıkıntı yok. Ama acaba kafa olarak, zihniyet olarak bu insanlar evliliğe hazır mı? Bu insanlar evliliğin yükünü kaldırabilecek durumda mı? Bu çok önemli.
Adil ne evliliği ya? Ne evliliğinden bahsediyorsunuz?
Ama burada çok önemli bir şey var. Çok
Hayatım burada
Adil Bey, ben bir şey sorabilir
küçük yaşta.
hayatım senin kocanın yan odada yatması cehennemin dibine kadar yan odada yatsın, kapıda yatsın, bilmem ne de yatsın, gitsin.
miyim?
Bana çocuklarımı getir diyeceksin. Gideceksin o çocukları oradan alacaksın. O iki tane evlat belki de sen gitmediğin için sana küsüyorlar, biliyor musun? Sen şu anda ne yaptığını farkında mısın ya? Senin evladın ve sen evlatlarının büyüdüğünü göremiyorsun. Onların yanında değilsin. Onları sen doğurdun. Onların sana ihtiyacı var. Bir çocuğun ihtiyacı olduğu tek şey anne baba sevgisidir. Net.
Ben göstermediği için söyledim, hani kızdım ama.
Yani bu çocuklar, bu iki tane çocuk analı babalı yetim.
Ama annelik sorumluluğunu alacak yaşta mı acaba hanımefendi Nur? Şimdi bir de işin o tarafı var.
E ne yapalım o zaman? Tamam doğuralım, ay annelik sorumluluğunu alamayalım diye bırakalım çocukları.
Ama işte bunun senin söylediğin bu güzel duyarlılığının farkında bile değil gibi alıyorum ben sesinden.
Hayatım ben de farkında olsun diye söylüyorum.
Anlayamıyor gibi yani. Öncelik eşiniz değil çocuklar.
Benim güzelim bak yirmi dört yaşındasın. Sen var ya bırak kocan sabaha kadar yan odada yatsın, arka odada yatsın, gelmesin, seni boşasın. Ama sen evlatlarının başında ol. Yani benim sana, beni bir arkadaş olarak, bir abla olarak kabul et. Sen benim yanımda olsan var ya seni şöyle silkelerim. Hatta seni de alırım yanıma. Giderim o çocuklarımı oradan alırım. Çocukların yeri anasının yanıdır.
Yüzde yüz.
Yani çocuğu kimse annesinden ayıramaz ya. Ne hakkınız var böyle bir şeye?
Yüzde yüz.
Çocukların o duygusunu, o hakkını siz ne hakla elinden alıyorsunuz? Ha çok yani öyle bir şey yapmışsındır ki, bak onu da bilmiyorum yani. Ama yine de hani ne yaparsan yap. Uzman burada söylesin.
İşin en ilginç, işin en ilginç tarafı ne biliyor musun?
Yani bırak kocayı falan yan odada yatmış.
Koca ne yapıyor biliyor musun bak burada? O sözden dolayı hem eşini cezalandırıyor kendi aklınca. Ben burada analiz yapıyorum. Hem de çocukları da cezalandırıyor. Çünkü çocuk annesiz büyüyemez.
Şimdi burada bir cezalandırma sistemi var. İş ikiye bölünmüş, aile geline karşı tepkili, olay kopmak üzere. Yapılması gereken şey, kızcağız genç bir kız. Hani çok genç yaşta ve bence daha belli bir olgunluğa gelmeden evlenmiş. Onu demek istiyorum. Ama burada ailesinin devreye girmesi lazım. Bak onun bir de ailesi var kızın. Onlar da onların torunları, doğru mu? Ve den- denmesi lazım ki bu çocuklar anneyle büyür. Bu çocuklar anneyle büyür.
Hayatım çocuklar dört beş yaşındadır değil mi şu anda?
Sorun neyse çözelim. Olmaz yani.
Kaç yaşında çocukların?
Altı dedi galiba.
Hayır hayır, çocuklarımın biri üç buçuk yaşında, diğeri, diğeri de dört buçuk yaşında.
Hı.
Hayatım üç buçuk yaşındaki dört buçuk yaşındaki çocuktan beni istemiyor diyorsun.
Olmaz.
Çocuk onlar. Onlar ona ne söylerse ona inanıyor.
Tabii doğru.
Ne zaman kucağına aldın bebeklerini? Ne zaman onlara yemek, ne zaman onlara yemek yedirdin?
Üç hafta önce. Üç hafta önce.
En, peki nerede buluşuyorsunuz?
Üç hafta önce görmüş en son.
Üç hafta önce sıkıntımız yoktu bizim. Sonradan sıkıntımız başladı ve eşim beni Adil Bey'in dediği gibi cezalandırmaya başladı. Bana seni affedemediğim bir şey var diyor.
Üç hafta önce başlayan sıkıntınız neydi? Üç hafta önce başlayan sıkıntınız neydi?
Evet, problem neydi?
O kelimeden dolayı ben seni affedemiyorum, düzelmek istiyorum, affetmek istiyorum ama affedemiyorum.
Bir kelime var. Hı. Hı. Hı hı hı.
Ya hayatım o kelime en kötü ne demişsindir yani?
Hı hı.
Hani bir şey dedin tamam. O kelimeden dolayı mı kocan çocukları aldı babaannesine götürdü?
Bak ne olursa olsun bu yapılmaması gerekiyordu. Bu önemli bir konu. Yani kelime ne olursa olsun, tartışma ne olursa olsun çocuklar cezalandırılamaz.
Hayır, e, tartışmadan önce çocuklar oradaydı.
Ha, o daha öncesinde oradaymış zaten.
Sonradan oldu, birkaç gün sonra.
Daha öncesinde oradaymış. <clears throat>
Ben anlamadım. Şimdi diyorsun ki üç hafta önce bizim aramızda problem başladı.
Çocuklar zaten oradaymış.
Çocukları üç haftadır göremiyorum diyorsun.
Evet.
Tartışma olmadan önce çocuklar zaten oradaydı diyorsun. Bak şunu anlarım.
E, tartış Evet, çocukları oraya bıraktığımız günden iki gün sonra tartıştık.
Hayatım hepimizin çocuğu, hayatım hepimizin çocuğu babaanneyle anneanneyle büyüdü. Şahane büyütüyor anneanneler babaanneler.
Evet.
Şahane. Ama benim çocuğum akşam geldiğinde beni görecek. Ben onun kokusunu bir alacağım. Bir saat onunla kaliteli bir vakit geçireceğim. En azından yatana kadar onunla ilgileneceğim. Hepimiz öyleyiz. Ben ayaklarımın topukları acırdı eve gittiğimde. Ama alırdım onu yine ayağımda sallardım. Oynardım. Gözümden uyku akardı. O uyumak istemezdi ama ben otururdum. Annelik böyle bir şey. A- analık doğurmakla olmuyor. Doğur, ver babaanneye baksın.
Yok, öyle bir şey yok.
O iki tane çocuğun geleceğiyle oynuyorsunuz ya.
Öyle bir şey yok.
O masum yavrunun. Sen de burayı Allah aşkına aramışsın, kocam yan odada yatıyor.
Asıl konu sonradan çıktı.
Senin daha önemli problemin var.
Asıl konu sonradan ortaya çıktı. Baştan konu farklıydı. Çocuklara geldi konu.
Adi sana bırakıyorum lütfen.
Şimdi çocuklarla bir an önce bir araya gelmeniz lazım. Bu ceza mı nedir? Hani detayı buradan kısa vaktimiz var bilemiyorum. Ama bir an önce kocanızı karşınıza alın, konuşun. Net bir şekilde aileniz gerekirse öbür aileyle konuşsun. Neticede hani konuşabilirler, diyalog, iletişim. Ve bir an önce bu çocuklar annelerine kavuşsun. Ana konu bu. Yani konu Nurvilal'in dediği gibi yan oda falan değil. Konu çocukların o eve dönmesi. Birlikte olmanız o yaşlarda özellikle Çocukları yok yere cezalandırıyorsunuz bakın. Hiç gerek yok böyle bir şeye. Sonra da evlilikle ilgili kararınızı verirsiniz. Ama öncelikle bu cezayı bitirin ve bir araya gelin.
Benden de sana bir tavsiye. Bu da yine sana abla tavsiyesi. Bak yüz seksen üç devletin sosyal destek hattı.
Evet.
Anladığım kadarıyla aslında sen işin idrakinde değilsin.
Öyle görünüyor.
Nasıl bir yanlışta gittiğini fark edemiyorsun.
Yaşı çok genç.
Etrafındakiler de belki sana bunu anlatma zor, anlatmakta <clears throat> zorlanıyor olabilirler. Alo yüz seksen üçü ara güzel kardeşim. Orada çok güzel psikologlar, psikiyatrlar var. Bak bu destek hattında ara, durumunu izah et onlara.
Sahip çıkıyorlar, sahip çıkıyorlar. Sahip çıkıyorlar.
Belki de senin de bu noktada çok ciddi terapiye ihtiyacın olabilir.
Var bence.
Çünkü çocuğunu bir saat annene bıraktığın zaman bile işe geliyorsun, aklın onda kalıyor. Ya annen, canın kanın, babaanne, anneanne bakıyor, güzel yediriyor, içiriyor ama aklın onda. Evi görüntülü arıyorsun. Diyorsun ki alo uyudu mu, kalktı mı, yedi mi, içti mi, ateşi var mı, ilacını verdin mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki ya. Ne demek?
Ya böyledir analık. Analık oraya atıp da doğurmak değil yani, çok özür diliyorum. O iki tane çocuk sizden hesap sorar büyüyünce. Eğer o güçleri olursa tabii ki. Diğer telefonu alalım.
Kesinlikle öyle. Alalım.